Uyan Halim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun.
Ben Doğan Cem. Başlangıç, orta ve ileri seviye olmak üzere şan dersleri vermekteyim. Sesimiz bir enstrüman fakat bu enstrüman maddeden yapılmış bir enstrüman olmadığı için sesinizde herhangi bir problem hissettiğiniz zaman satıp yenisini temin etme gibi bir şansınız kesinlikle olmayacaktır. Bu yüzden elinizdekinin kıymetini bilip onun yerine daha çok üzerine düşerek, daha çok egzersizler, şan egzersizleri yaparak sesinizi tamir edip sesinizi daha kullanılır hale getirmek isterseniz beraber adımlar atabiliriz. Ben de müzik kolejindeyim.